Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. 3 ay kala fen lisesi nasıl kazanılır? Haydi izleyin. Evet değerli arkadaşlar, gözümüzü yukarılara diktiysek ve fen lisesini istiyorsak mutlaka yapmamız gereken şeyler var tabii ki. Bunların ilki artık günlük soru sayısını belli bir hedefin üzerine çıkarmak. Bazı arkadaşlarımız 500, 600, 700'lü günlük sorular çözüyorum hocam diyor. İnanın bu kadar yukarı çıkmaya gerek yok. Bu bizim için ihtiyaç değil. İhtiyacınız olan günde 200 sorunun altına düşmemek ve ortalama 300'e kadar da çıkabiliyorsanız bu bizim için iyi olacaktır. Belki günde bir günü veya yarım günü boş bırakabilirsiniz, haftalık olarak söylüyorum. Ama bunun haricinde yapmanız gereken şey tabii ki her gün mutlaka minimum 200 sorunun artık üzerine çıkabileceğiniz şekilde soru çözümleri yapabilmek. Sevgili arkadaşlar, bunu yaparsanız fen lisesine ciddi anlamda göz kırparsanız, çünkü sizler zaten bu videoyu izliyorsanız fen lisesi içinde yavaş yavaş bir şeyleri yapıyorsunuz demektir. Şimdi bununla ilgili de bir ipucu verecek olursam sizlere, bu 200 sorunun tabii ki çok önemli bir kısmı, hatta abartalım biraz da, en az yarısı matematik olmalı. Matematik yıllardır eleyici ders oluyor. Bu yıl da öyle olacağını tahmin ediyoruz. Ama tabii ki ufak bir bilgi vereyim. Bununla ilgili bir video daha hazırlayacağım. Matematiğin önceki yıllar kadar seçici olacağını düşünmüyorum. Diğer derslerinde zorluk dereceleri biraz artabilir. Bu yüzden yine önceki yıllardan baz alarak sonucu tabii ki değiştirmeyecek. Matematikte çok iyi olmamız gerektiğinden dolayı günlük soru çözümlerinizin yarısını matematik olacak şekilde planlayın. Bir sonraki maddemiz haftalık programla hareket etmeniz. Görüyorum hala haftalık programla çalışmayan arkadaşlar var. Sevgili arkadaşlar, bugün perşembe oldu. Ben ne çalışmalıyım? Acaba ne çalışsam diye düşünen arkadaşlar var. Bu hiç arzu ettiğimiz bir şey değil. Bir hafta öncesinden ne yapacağınızı planlamalısınız ve bunu da bir yere yazmalısınız. Bununla ilgili arkadaşlar çok farklı şeyler kullanıyorlar. Tabii ki benim önerim her zaman olduğu gibi şu planlama defterini sizlere gösterebilmek. Bu planlama defteriyle sevgili arkadaşlar şöyle göstermiş olayım. Bizler sadece buradaki adımlara uyduğunuz takdirde LGS'yi kazanacak tüm içeriklere sahip olduğunuzu düşünüyoruz. Dolayısıyla burada ilgili sayfayı açıyorsunuz. Sonrasında o sayfaya neler yapmanız gerektiğini yazıyorsunuz. Bunu haftalık olarak yapıyorsunuz ve haftalık olarak da ne çalışacağınız öncesinde belli oluyor. Peki hocam, benim hafta içi salı günü fen hocam ödev veriyor, cuma günü teslim etmemi istiyor. Tamam o zaman arkadaşlar, madem böyle bir durumunuz var, o zaman siz haftalık çalışmalarınızı yine önceden belirleyip bir de ödev için birkaç boş kısım ayıracaksınız ve o gelen ödevleri de günlük olarak oraya yerleştirebilirsiniz. Yani bu sizi haftalık plandan koparamaz. Unutmayın, haftalık planla hareket eden birçok öğrenci zaten fen lisesini kazanmıştır. İsterseniz bir sorun. Evet, gelelim son maddemize. Sevgili arkadaşlar, yanlışlarımızın ve boşlarımızın tekrarının ne kadar önemli olduğunu ben değil herkes söylüyor. Şimdi bu çalışmayı bir kere oturtacağız ve bununla alakalı yapmamız gereken bir şey var. Bakın bunu LGS hazırlanan öğrencilerin belki %90, %95'i yapmıyor. Yanlışlarımızdan ve boşlarımızdan hareketle etütler yapmamız lazım. Nedir bu? Örneğin pazartesi, salı, çarşamba sorularımı çözdüm. Bu sorularımı benim o soruyu yanlış çözdüm veya boş bıraktığım andan itibaren 48 saat içerisinde hocaya sormam gerekiyor. Sorduk mu? Okey, bitti.
Bir süre sonra ben bunu öğrenebilmiş miyim, öğrenememiş miyim diye tekrar bizim o soruyu çözüyor olmamız lazım. Bu yüzden sizler daha önce bitirdiğiniz veya bitirmek üzere olduğunuz soru bankalarını tekrar alın ve bazı oturumlar düzenleyip sadece o yanlışlarınızla ve boşlarınıza bakın. Hocam ben bunu yapacağım günde 200 soru çözerim daha iyi gibi bir cümleye hiç gerek yok. Eğer yapacağınız bu çalışmada inceleyeceğiniz 50-60 sorunun normal çözdüğünüz 150-200 sorudan daha önemli olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. İşte LGS'de aslında fen lisesine giden yol buradan geçiyor. Dolayısıyla birkaç haftada bir, cumartesi günlerini sabahtan öğleye kadar, pazar günlerini sabahtan öğleye kadar sadece bu çalışmalara ayırırsanız sizin için her şey muhteşem olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, fen lisesi kazanmanın bu 3 yolu çok kritik. Lütfen bunlara odaklanın. Daha fazlası için sonraki videoları da tabii ki takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.